Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle mahallemden güzel bahar görüntüleriyle size güzel bir paylaşım, bir video çekmek istiyorum. Burada şu anda bahar tamamen geldi ve biz yürüyüşlerimizi sıklaştırdık. Kıştan aldığımız kiloları, fazlalıkları vermeye başlayalım. Ve sizinle beraber yürüyelim ve size buraları bir göstereyim. Baharın güzelliklerini sizinle paylaşayım arkadaşlar. Çok güzel görüntüler. Bahar geldiği zaman gerçekten çok güzel oluyor. Ağaçları görüyor musunuz arkadaşlar? Mis gibi bir hava var. Evet, içeriye tıkılıp kalmıştık kışın ve artık dışarı çıkma zamanı. Ve her tarafta çiçekler çok güzel bir şekilde açtı. Bakın şurada leylek var. Onu da size çekmek istiyorum. Hemen görmüşken görüyor musunuz ne kadar güzel? Hiç çıkmıyordu. Bak gidiyor gidiyor, yakaladım. Yakaladım ve uçtu gitti. Siz de görmüş oldunuz. Her zaman gelmiyor. Uçtu gitti. Bak şu göle geliyor. Burada göl var. Bu göle geliyor devamlı. Ve yakaladım sizin için. Şanslıyım. Birkaç gündür görünmüyordu. Şöyle manzarayı uzaktan yürürken çekeyim arkadaşlar. Bakar mısınız şu ağaçların güzelliğine? Şöyle yürüyelim sizinle beraber. Doğa harikaları görüyorsunuz. Harika manzaralar var. Bahar dalları çok güzel gözüküyor. Evet, ana cadde burası. Bizim yürüyüş yolumuz çok güzel. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Evet, bu güzellikleri sizlerle paylaşmak istedim. O yüzden yürüyüşümü şöyle size bu güzellikleri göstererek yapacağım bugün. Bahar geldiğinde buralar çok çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle yürümeye doyamıyorsunuz. En sevdiğim ağaç bu önümdeki. Şu görünüşe bakar mısınız? Ne kadar ihtişamlı duruyor ve çok güzel bir şekilde çiçeklerini açmış. Çok güzel gözüküyor. Bu en sevdiğim ağaç. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Evet, yukarı doğru gidiyorum. Bütün ağaçlar bu şekilde oldu şu anda. Hava hafif rüzgarlı ama mis gibi bir hava var. Bu güzellikleri yürüyüşümde sizinle paylaşayım. Çok güzel görünüyor gerçekten.
Evet, soğuk havalar artık geride kaldı. Soğuk havalarda, rüzgarlı havalarda yürüyüş zor oluyordu. Ve artık tam yürüyüş havası. Sağlık için her zaman yürümek gerekiyor. Egzersizi, sporu elden bırakmayalım arkadaşlar. Sağlık için fırsat buldukça günde 10 dakika da olsa, 20 dakika da olsa yürümek gerekiyor. Ben genelde yarım saat yürüyorum. Zamanıma göre, zamanım çoksa daha fazla yürüyorum. Ve şu anda zamanım çok. Bir yarım saat bir yürüyüş yapacağım. Bir bölümünü sizinle paylaşıyorum. Şu güzellikleri sizinle paylaşmak için çıktım. Evet, çok güzel görünüyor. Şöyle uzatayım da manzarayı göstereyim. Çok güzel görünüyor. Şöyle yürüyüşüme devam ediyorum. Çok güzel görünüyor. Evet. Evet, mis gibi bir bahar havası. Fırsat buldukça bu güzellikleri sizlerle paylaşacağım. Bir aşağı mahallemiz var. Kızımın okuluna yakın. Orada çok güzel ağaçlar var. Böyle hepsi pembe açıyor. Bunların hepsi beyaz. Böyle rengarenk. Özellikle manolya ağaçları var. Manolya ağaçları çok çok daha güzel. En çok beğendiğim ağaçlar manolya ağaçları. Onları çok beğeniyorum. Çok seviyorum ve devamlı yürüyüş yapmaya oraya gidiyorum. Manolya ağaçlarının görüntüsü gerçekten çok güzel. Biliyorsunuz manolya çok narin ve çok eşsiz bir çiçek. Malum biz de çiçekleri seviyoruz. Yerde, havada, ağaçta hiç fark etmiyor. Araba gelirken böyle çevireyim de insanları çekmeyelim. Mis gibi bir yürüyüş yaptım. Yapmaya devam ediyorum. Şöyle yukarı mahalleye kadar çıkayım.
Evet, Amerika'ya gelemeyenler, öyle görme şansı olmayanlara ben gösteriyorum. Bizim yaşadığımız yerlerdeki görüntüler buralar. Çok güzel, her taraf ağaçlık, her taraf yeşillik. Genelde Amerika'nın her yeri aynı. Hangi şehrine giderseniz gidin, inanın hepsi birbirine benziyor. Çok ayırt edemiyorsunuz. Evler hemen hemen hep aynı. Sokaklardaki yeşillikler, bakın bu yürüyüş yolunun hemen kenarına bu ağaçlar zamanında dikilmiş, dikmişler. Çok güzel gözüküyor. Şöyle uzaktan göstereyim. Şu görüntüye bakar mısınız? Ne kadar güzel görünüyor arkadaşlar. Ben yukarı doğru gidiyorum. Arabalar geçerken telefonu çeviriyorum. Evler, sağ tarafımda evler var. Evlerin olduğu yeri çekmiyorum. Çekmemem gerekiyor zaten. İnsanların dikkatini çekmeyelim. Hiçbir şey demezler ama yine de çekmemek en güzeli. Evet. Şöyle harika manzaralarla beraber size şöyle güzel bir çekim yapayım dedim arkadaşlar. Şu güzellikleri görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzellik. Allah'a ne kadar şükretsek az. Dünyanın neresine giderseniz gidin, güzellikler hep aynı. Evet. Burada da buranın tabelası var. Potomac River State Park var burada. Çok güzel bir park var deniz kenarında. Onun yerini gösteriyor. Orası çok güzel. Oraya da gitmeye başlayacağız. Havalar iyice güzelleşti. Evet. Çok güzel görüntüler çekiyorum şu anda. Yürüyüşüme devam ediyorum. Sizi şu anda benim mahallemde gezdiriyorum arkadaşlar. Üyeliğimi de unutmayın.
Rüzgarın sesini duyuyorsunuz değil mi? Evet, şu doğanın güzelliklerine bakar mısınız? Ne kadar güzel görünüyor. Evet, ben yürüyüşüme devam ediyorum. Evet, mahalleye kadar geldim. Yürüyüşümü bitireceğim yavaş yavaş. Şu göle güzel leylekler geliyor. En başında çektim. Yakaladım sizler için. Şanslıymışsınız. Ve şu an manzarayla beraber ben mahalleye geldim. Şöyle devam edeyim. Evet, burada büyük bir orman var. Bu ormanda sincaplar çok fazla sayıda var. Bazen kızımla beraber onları çekmeye geliyoruz. Tam çekeceğimiz zaman kaçıyorlar ama çok fazla var. Fazla var yani, böyle bu ormanda yaşıyorlar. Bakalım ağaçlarda görünüyor mu? Görmeye çalışalım. Leyleği yakaladık. Sincap yakalayabilir miyiz acaba? Bu ormanda çok var. Şöyle ağaçlarda her yerde var. Ama insanları görünce saklanıyorlar. Sabahları biz onlara kızımla beraber ekmek veriyoruz. Bizden kaçmıyorlar herhalde, bize alıştılar ama şu anda yok. Evet, burada da bahçe düzenlemeleri başladı sitelerde. Görüyorsunuz, toprak getirdi görevliler. Şöyle çaktırmadan çekerek gideyim. Bahçelerimizin düzenlemelerini yapıyorlar. Çiçek toprağı getiriyorlar. Bahçelerin düzenlemelerini yapıyorlar. Başladı. Bir hayli bir toprak gelmiş yine. Evet, Amerika'da bahçe düzenlemesine çok çok önem veriyorlar. Buradan sessiz geçeyim, anlamasınlar.
Evet, şöyle bahçe düzenlemesi yapıyorlar. Gördüğünüz gibi çiçeklerimizi düzenliyorlar. Çok güzel toprak gelmiş. Ben onlardan alıp <laughs> menekşelerime hemen ilave edeyim arkadaşlar. Görüyorsunuz mis gibi toprak gelmiş. Bizim evin önüne de dökecekler. Evin önüne gelince ben de o topraktan faydalanıyorum. Alıp menekşelerime ilave ediyorum. Çok özel bir toprak, bakımlı geliyor. Küprelenmiş, küpreyle karışık bir toprak. Bakın boşaltıyorlar. Bayağı bir güzel bir toprak. Evet, mahalleye kadar geldim. Çok güzel bir yürüyüş yaptım sizinle beraber. Oh, hava mis. Mis gibi bir hava var. Ha arkadaşlar, bir de bütün sitenin etrafında ilaçlama yaptılar. Ben yılan için ilaç atmıştım ama onların özel bir ilacı var. Komple site görevlileri gelip her tarafı, herkesin evinin önünü ilaçlıyor. Bugün o ilacı da yaptılar. Yılan her zaman olmuyor arkadaşlar. Soruyor bazıları devamlı oluyor mu diye. Her zaman değil. Bazı seneler gözüküyor. Bu sene de küçük küçük gözükmüş ama öyle aşırı derecede de korkulacak gibi yok. Evet, bak görüyor musunuz, karşı ormanımız da şu anda bayağı bir renklendi. Ağaçlar. Mahalleye kadar geldim. Evet, eve kadar geldim. Şu karşıyı da şöyle yakınlaştırarak göstereyim. Ağaçlarımızı görüyorsunuz. Her tarafta aynı. Çok güzel görünüyor. Evet, bu gördüğünüz çimenlerde evler yapılacak. Evler için burada şu gördüğünüz beyaz direklerin yerlerinde hep ölçüm yapılmış. Yeni yeni evler yapılacak. Evler yapılmadan önce de buraların bakımlarını yapıyorlar ama şuralar o kadar çok güzel çiçekler açacak ki yine paylaşacağım sizlerle beraber arkadaşlar. Çok güzel böyle rengarenk çiçekler oluyor bu çimenlerde. Yeni yeni başlamış açmaya. Çok değişik çiçekler de oluyor. Evet, şöyle ormanı göstererek karşı taraftan doğru ben videomu tamamlayayım. Bu kadar yürüyüş bugünlük yeterlidir. Evet. Bakalım şu sarı çiçeklerimiz açmış. Şöyle birazcık çekeyim mi? Evet. Çok güzel görünüyorlar. Buralar rengarenk çiçek de olacak arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Evet, yürüyüşümüzü burada da tamamlayalım arkadaşlar. Sizi biraz gezdirdim. Yine sizi gezdireceğim, merak etmeyin. Farklı yerlerde, farklı çok güzel manzaralı olan yerlere de gideceğiz. Şimdilik videoyu burada bırakıyorum.
Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızdan çok memnunum. Bütün videolarıma çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Sorduğunuz soruları da ben cevaplamaya çalışıyorum. Hiçbir tane yorumu kesinlikle cevapsız bırakmıyorum. Bırakmam da zaten. Hepinize ilgi alakadan dolayı çok teşekkür ediyorum. Şöyle mis gibi bir havadan sizlere hoşça kal diyorum. Hepinize Amerika'dan, Maryland'dan sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.